Her gün en az bir dayı Azar'da trollenerek karısız bırakılıyor. Bu video Azar kapandığı için YouTube'daki son Azar videosudur.
Vay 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 yarram hoş geldin, otur be şöyle.
Ama nasıl ekranda konuşmuyor, başkası konuşuyor gibi.
Biraz internetim kötü de.
Hayır. Ekrana başka bir şey konmuşsunuz, sen başka konuşuyorsun.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
İnanmıyorsan gidiyorum o zaman.
Kendin bilirsin. Ha.
Hello.
Hello.
How are you?
Fine, thanks, and you?
I'm good, you?
I'm good, you? Necmim, nasılsın?
İyiyim yavrum.
Seni yerim yerim.
Ye ye.
Yerim yerim. Nasılsın?
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Ananı sikeyim.
Selam. Takip et beni.
Alo.
Alo.
Nasılsın canım?
İyiyim canım, sen?
Ne yapıyorsun? Oh, çok güzelsin kuzum. Abu. Ne açabilir mi?
Aynen aynen. Aynen.
Öpücük at bana.
Oo kanka, sen var ya abayı yakmışsın ha. Bak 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 şu hareketlere bak. Allah be. Lan oğlum var ya keşke burada olsaydın yanımızda. Ah be.
Ah be.
Ana. Gitti lan.
Vay. Merhaba Can.
Fırıncı Kadir İnanır.
Merhaba Can.
Ne haber yeğenim?
İyi dayım, sen nasılsın?
İyidir iyi. Hadi işlettin bizi. Hadi eyvallah.
Eyvallah dayım. Dayı kaşlarına ekmek getirdim al. Gel gel. Gel gel. Martı kaşlım benim. Yersin belki, gel.
Herkesi ciddiye almadığım doğrudur. Bende sözün tesiri sahibinin itibarı kadardır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo, güzel reklam.
Ah, illegal.
Yerim seni.
Yesene.
Gel. Oğlum göster bir şeyler göster bari de sevinelim hadi.
Var.
Başka?
Bu iyi mi?
Yok lan. Güzel video yok mu?
Bunu koy.
Ah be dayım.
Ne?
Niye böyle oldu?
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Bilmiyorum. Niye?
Bir pişmanlık yaşıyorum şu an ama fark ettim ben.
Yani.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim bebeğim. Aşkım, iyi misin? Seninle arkadaş olurum.
İyi misin?
Ne dersin?
Benimle de olur musun da hiç arkadaşım yok ya.
Niye?
Allah yok.
Merhaba.
Merhaba kardeşim, bana oradan bir şarap verir misin?
Gel abi. Yerimiz belli.
Nerede yerin? Belli değil.
Yerimiz İstanbul.
Neresi?
İstanbul Esenyurt.
Oo kral. Sıkıntılı yerdesin sen.
Sıkıntı yok dayı, biz kendimiz sıkıntıyız.
Memeleri çıkarsana. Çıkartmıyor musun? Yanındaki okşasın memeleri yanındaki.
Dayı bas gaza git amına koyayım. Hala geçmedin ya.
Ya izleyelim ya. Okşa da biraz izleyelim hadi.
Siktir git.
Ya etme gözünü seveyim ya. Gel.
Sen etme. Bana ters dayı.
Ya gel ne olursun.
Dayım bana ters.
ya Gel ya. Ya gel Allah'ını
Dayı vallahi bana ters.
Merhaba.
Flex up, stretch out, big bang, roll up, flex up, stretch out, big bang, roll up, flex up, stretch out, big bang, roll up, flex up, stretch out, big bang, roll up.